Hiç kimseyi tanımıyor musun babacığım?
Hayır. Buralarda dükkan falan yoktu ki. Hep bağdı. Ta denize kadar.
Bu kim?
Şevket abim.
Hadi ya. Abiniz de mi var?
Evet.
Çok yakışıklı. Artist gibi. Evli mi?
Hayır. Askerde. Ama bitiyor askerliği. Haftaya burada olur.
Ya.
Hı hı.
O günden itibaren Sedef başka türlü parıldamaya başladı. Evimizde yediğimiz ilk akşam yemeği. Ne kadar keyifliydik. Nasıl mutluyduk.
Bu yatakta ben yatacağım.
Aa, ben daha ilk geldiğimde söyledim.
Tamam. Kura çekelim o zaman.
Trabzon çok uzaklarda kaldı.
Bunca işin altından nasıl kalkacağım diye düşünüyorsun değil mi?
Bu ev. Bu evin kokusuyla hatırlıyorum çocukluğumu. Bu oda annemlerindi. Karşıdaki odada ben yatardım. Şimdi perperişan gördüğün o bahçe var ya, gül kokardı. Annem gül kokardı.
Yine kokar. Sen cennete çevirirsin o bahçeyi. Benim saçıma da güller takarsın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Ağzımızın tadı hiç bozulmasın.
Hı.
Keşke sadece istemek yeterli olsaydı.
Ne oldu abla?
Bilmem, kalkma sen.
Geldim, geldim.
Hayırdır inşallah.
Kim bu münasebetsiz bu saatte? Fikret, sen dur kızım, ben bakarım. Uyuyoruz efendim. Bu saatte kapı çalınır mı böyle? Allah Allah.
Uyanın diye çalıyoruz biz de.
Oğlum.
Şevket.
Oğlum.
Babacığım.
Şevket.
Hoş geldin.
Şevket, hoş geldin.
Oğlum. Yavrum.
59. Piyade Alayı Teğmen Şevket Tekin. İstanbul. Emret komutanım.
Ah yavrum.
Annem.
Ah oğlum.
Biz seni 10 gün sonra bekliyorduk oğlum.
İzin kullanmadığım için erken terhis oldum.
Evine hoş geldin oğlum. Hoş geldin.
Abim gelmiş. Abim.
Abim gelmiş.
Abim, abim, abim.
Canım.
Abi.
İçeri.
Canım abiciğim.
Necla.
İşte şimdi bütün aile bir aradaydık. Hatta bir fazlasıyla.
Günaydın.
Kahvaltı için getirdim.
Sağ ol. Niye zahmet ettin?
Hoş geldiniz. Ben Sedef.
Memnun oldum Şevket.
Gelsene kızım.
Yok. Gideyim ben. Sonra gelirim. Gözünüz aydın.
Bakıyorum hemen muhit edinmişsiniz.
Ah canım, <laughs> gel yavrum.
Canım.